Merhaba arkadaşlar. Bu tutorial'da birkaç video klibi alacağız. Bir müzik alacağız ve bunları arka arkaya birleştireceğiz. Bu sırada nasıl kesileceğini, birleştireceğini, nasıl müzik ekleneceğini, başka ses efektlerinin nasıl ekleneceğini, nasıl rengin değişeceğini, nasıl müziğe uygun bir geçiş yapabileceğimizi, geçiş efektlerini ve kısacası birkaç videoyu bir istediğiniz filme dönüştürmenin genel olarak nasıl yapıldığını göstereceğim. Adım adım gideceğim ve her şeyi anlatmaya çalışacağım. İlk olarak Final Cut'tayız. Final Cut on nokta on birden itibaren bu on nokta bir nokta bir Library yani kütüphaneler diye bir sistem var. Bu sistem ilk önce şunu gerektiriyor. Yeni bir proje mi yapacaksınız? Yeni bir library oluşturuyorsunuz. Benim harici bir hard disk takılı. O hard disk içinde daha önceki projelerim de var. Bu projemi de isme kaydedeyim. Buna tutorial diyeceğim çünkü tamamen deneme amaçlı. Daha sonra tutorial'ın içinde event yani olaylar adı verilen birkaç event de oluşturabiliyorsunuz böyle yerler var. Bunlar da bir alt kategori gibi düşünün. Birkaç event kullanabilirsiniz. Mesela örnek olarak şöyle bir kullanım olabilir. Bir tutorial yaparsınız. O tutorial, daha doğrusu bir library hazırlarsınız. Adı istediğiniz olabilir. Örnek vereyim, bir çekimin adı library olur. Çekimdeki her günü event olarak atayabilirsiniz. Sonunda da bir proje çıkarırsınız ortaya. Şimdi bunun adını yine tutorial koyuyorum. Çünkü burada açıkça çok fark etmiyor. İlk aşamamız import media. Buna ya da buna basabilirsiniz. Buna basıyorum. Daha sonra ben Final Cut Pro X klasörü media adı altında bir yere koydum. Siz istediğiniz yerden videonuzu alabilirsiniz. Aldıktan sonra ben iki klip kullanacağım bunu göstermek için. Siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz tabii. Yani herhangi bir sınır yok. Hatta isterseniz bir tane daha kullanabilirim. Tamam, şöyle iki, dördü ve sekizi kullanalım. Ee, Command tuşuna basılı tutarak birkaç tanesini seçebiliyorsunuz. Import selected diyoruz. Şimdi burada ekranımıza şöyle bir şey çıkıyor. Add to existing event tutorial. Bu zaten o event'e eklemek istediğiniz için bunu böyle bırakıyoruz. Şimdi bu önemli. Media storage. Copy files into ya da leave files in place. Şimdi copy files derseniz bu dosyaları olduğu yerde bırakacak ve aynı zamanda library'nin içine bunları bir daha kopyalayacak. Yani bir bakıma duplicate yaratmış oluyorsunuz. Çift olmuş oluyor. Bu yer kaplayabilir ama eğer buradaki dosyalarda bir bozulma olursa eskiler hala sizde olduğu için güvenli bir çalışma şekli. Ama eğer ben zaten iyi saklarım, bana bir şey olmaz diyorsanız ve ikiye katlamak için yeterli yeriniz yoksa leave files in place diyebilirsiniz. Ben bu tutorial'ı copy files into diyeceğim.
Create Optimized Media ve Proxy Media. Optimize Media bunu öyle bir formatı çeviriyor ki Final Cut daha kolay oynatabiliyor. Eğer bilgisayarınız biraz güçsüzse buna ihtiyaç duyabilirsiniz. Create Proxy Media'da daha düşük çözünürlüklü bir versiyonu yaratıyor. Bunu özellikle editin ilk aşamalarında kullanıp daha sonra Color Correction'a geçerken orijinale dönebiliyoruz. Ancak benim bilgisayarımda özellikle bu kliplerde çok zorlayacak bir şey olmadığını bildiğim için normal devam edebiliyorum. Import folders as keyword collections. Bu eğer birkaç folder varsa onu keyword collection yapıyor. Mesela shots'ı seçseydim burada pek önemi yok. O yüzden bunu seçmem gerek yok. Bunların kısaca tüm analize'ları videodaki, eğer özel bir sebebiniz yoksa işaretlemeyin. Sadece vakit kaybettirirler. Audio çok hızlı olur. Bunları bırakabilirsiniz. Kullanışlıdırlar, işinize yarar. Import diyoruz. Ve bu üç dosyamız da geliyor. Şimdi library'miz var, event'imiz var ve dosyalarımız var. Bir proje yaratmak için altta Create New Project yazıyor ya da Command N de yapabilirsiniz. Project'e bir isim veriyoruz. Yine hepsi gibi tutorial diyoruz ama bu sefer hadi bir diyebiliriz. In event, tutorial event'ine koy. Start time'e bununla oynamanız gerek yok. Video properties, yani nasıl bir video yapmak istiyorsunuz, çözünürlük falan buradan girebiliyorsunuz. Ya da Final Cut'ta şöyle bir şey var. İlk videoyu nasıl koyarsanız ona göre ayarlıyor her şeyi. O yüzden burada use default settings, burada set based on the first clip, yani ilk klipe göre yapını seçerseniz, use automatic settings derseniz de o oluyor zaten. Bunu yapıyor. Yeni klip project'imizi yaratıyoruz. Şimdi bu project'imize çift tıkladığımızda burası project alanımız. Burası sınırsız gibi gözükebilir. Ne kadar koyarsanız o kadar oluyor. Şimdi ilk olarak kliplerimizi neye göre ne kadarını seçeceğimizi göstereceğim. Ee, şimdi mesela siz bu andan itibaren şuraya kadar mı seçmek istiyorsunuz? Hepsini almak istemiyor olabiliriz. Tutup sürüklerseniz mouse'unuzu, pardon, şu şekilde bir alan seçmiş oluyorsunuz ve o alanı sürüklerseniz sadece o seçtiğiniz alan geliyor. Bunu delete tuşuna basarak silebiliyorsunuz. Ama birkaç yolu var. Örnek veriyorum. Bir daha mı seçmek istiyorsunuz? Alt'a basarsanız istediğiniz kadar yeniden seçim yapabilirsiniz. Command'e basarsanız birkaç seçim yapabilirsiniz. Bunlar ardı ardına gelir. Alt X yaparsanız ya da Option X seçimleri kaldırırsınız. I ve O tuşlarına basarak da bir seçim yapabilirsiniz ve bunu klippe olarak buraya koymak için E'ye basmanız yeterlidir. E en sonuna ekler.
Örnek veriyorum, bunun şu bölümünü istedik. Daha sonra buna geçebilir, E'ye basarak bunu atabiliyoruz. Ses ve müzik her şey üstünde ne varsa geldi görüntü. Sonra buna geçiyoruz. Ve örnek vereyim. Şöyle bir kısmını istiyoruz. Bunun hepsini de alabiliriz ya da sonuncusunun hepsini alacağız. Tabi fark ettiğiniz gibi çok uzun. Bunu kesmeyi de göstereceğim. Şimdi şuralardan sürükleyerek uzunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Tüm kliplerin. Burayı tutup yukarıya sürüklerseniz daha fazla timeline'ınız artıyor. Zoom yapabiliyorsunuz burayı kullanarak. Şimdi örnek veriyorum. Bunu diyorsunuz ki ben böyle yapmışım ama kesmek istiyorum. Şu an Select Tool'undayız. Eğer Blade'e gelirseniz kısa yolu B'dir. Bu şekilde kesebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ben burayı istemiyorum. Sürükleyerek seçiyorum ve Delete'e basıyorum. Aynı şekilde bunları da istemiyorum. Bu kadar klibim kaldı. Ancak bunları silmiş olmanız tekrar çekerek geri getirebiliyorsunuz. Şimdi bir de müzik seçeceğiz. Müziğimizi iTunes'tan eğer varsa buradaki müzik tuşundan seçebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi iTunes gözüküyor. GarageBand'de yaptıklarınız gözüküyor. iLive ve Final Cut Pro Sound Effects önemli. Bu klip için özellikle copyright olarak bir şey olmasın diye buradaki jingle'lardan kullanacağım. Burada bir sürü şarkı var. Herhangi bir şeyi seçebilirsiniz dediğim gibi. Ses biraz kısalım, bu kadar gerek yok. Bunun dinlemek için şuna basmanız yeterli. Ben özellikle geçişleri gösterebileceğim bir şarkı seçmeye çalışacağım buradan. Yanda süreye göre sıraladım. Mesela şöyle bir şey. Bunda çok güzel bir efekt verebileceğim için bunu sürüklüyorum ve istediğim yere takıyorum. Şimdi bu klip takılı olduğu yer şu şekilde gözüküyor. Yeşil bir okla. O klip nereye giderse onu takip eder. Buna connected clip ya da bağlı klip diyoruz. Eğer bağlı olduğu yeri değiştirmek istiyorsanız Command ve Alt tuşuna basılı tutarak o klipte istediğiniz bir yere basabilirsiniz. Hem takılı olduğu klipteki konumunu hem de başka kliplere takmanızı sağlar bu.
Şunlara da hemen hızlıca değineceğim. Bu hepsini kapayalım. Turn video and audio skimming on and off. Bu şöyle üstünde gezindikçe şöyle skim edebilmemizi sağlıyor. Ee, solo selected items solo yapıyor. Sadece şu, şu ankini görüyoruz. Bu audio skimming. Bu da e, snapping, yani bir şeyin birine yapışması durumu. Tamam, şu an kapayabiliriz. Sesi de iyice kısacağım. Şimdi videomuzu bu klibe bağlı olmasını seçtik. Tamam, iyi hoş her şey. Bu müziğe uygun geçişler yapmak istiyoruz. Olabilir. Müziğimizi ilk olarak bir dinliyoruz ve geçiş olan ya da bas ya da ritim değişikliği olan yerleri belirleyeceğiz. Bunların hiç sesini duymak istemiyorsanız B'ye basarak gizleyebilirsiniz. Mesela burada bir geçiş var. Ben bunu şu an bir edit yapmayacaksam bile not etmek istiyorsam M'ye basıyorum. İki kere basarsanız direkt bu ekran çıkar. Marker'dır M. Yani bir işaret koyması sağlar buraya. Mesela geçiş yazıyorum. Sonra devam ediyorum. Buraya gelince geçiş yazıyorum yine. Hadi buraya da. Zaten belli bir ritme uyması lazım bunların. Hepsine yazmanıza da gerek yok. Bu örnek amaçlı. Şimdi bu kliplerimizi tekrar görünür yapabilirim. Tamam. Şimdi mesela dinliyorum. Bunları mesela seslerini kullanmak mı istemiyorum? Bunu yapmak çok kolay. Hepsini seçip buradan aşağı sürükleyemezsiniz. Çünkü bunlar tek bazlı çalışır. Ama hepsini seçiyorum. Daha sonra sağ tıklıyorum. Ve Expand Audio Components, yani ses öğelerini genişlete basıyorum. Burada tüm sesleri görebilirsiniz. Bu sadece sesleri seçtiğinizden emin olun. Şu şekilde. Daha sonra bunlarda V'ye basarsanız sadece sesleri kapar. V her zaman gizleme tuşu. Şu an mesela buraya kadar gidiyorum. Sonra burada bir geçiş mi yapacağım? Bunu buradan sürükleyerek şu an olduğum yere koyabiliyorum. Ya da marker'ın üstündeyken B'ye basıyorum. Blade ve siliyorum. Ancak bir problem fark edeceksiniz. Şu an bu nereye takılı olduğu önemli. Buraya takılı. Buraya takılıysa bu kaydıkça kayar. Bunun kaymaması için bunu ilk ana takılı yapıyorum.
Bu sayede o klipte o arası hiç değişmeyeceği için bu da hiç kaymayacak. Bunu siliyorum. Ve her şey olduğu gibi. Dinliyorum. Mesela bunu biraz burasını kesmek istedim. Çünkü kötü duruyor. Şöyle devam edelim. Bunda da yine burada bir geçiş yapıyorum. Bunu siliyorum. Bu kadar. Bir tutorial olduğu için çok uzatmaya gerek yok. Burada bir boşluk oluşuyor. Onu da siliyorum. Shift Z'ye basarsanız timeline'ınıza göre ayarlar. Artık bunları görmeye ihtiyacım olmadığı için tekrar bu klipleri seçiyorum. Command Control pardon Control Alt S yaparsanız pardon Control Alt S yaparsanız tekrar gizliyor. Bu ya da buradan tekrar böyle yapabiliyorsunuz. Şimdi sesle uygun ritimde giden bir videomuz var. Tabi herhangi bir ses eklemek isterseniz buradan bulmadığınız herhangi bir ses, yine importumuza basarak daha önce ses kayıt cihazıma kaydettiğim bazı ambient sound seslerine mesela bunu almak istiyorum. Import diyorum. Aynı seçenekler aynı bir video aktarır gibi. Daha sonra bunu da aynı bir video sürükler gibi buraya sürükleyebiliyorum. Yana da koyabilirim normal asıl timeline'a ya da herhangi bir şeyin altına da koyabilirim. Sesini arttırayım ki duyun. Ya da şunu da kapayalım. Ambient sound zaten öyle çok bir ses beklemeyin. Böyle istediğiniz ses istediğiniz yere ekleyebiliyorsunuz. Şimdi mesela bu geçişlerin bu böyle güzel. Buna bir geçiş efekti eklemek istiyorum. Hemen geçiş efektleri bölümüme geliyorum. Cross dissolve ekleyeceğim mesela buraya. Bana diyor ki bir projenizde bir kısalma olabilir çünkü yeterli e, kesilecek yer bulunmadı. Bu önemli değil. Tıklıyorum ve şöyle oluyor. Tüm efektleri buradan görebilirsiniz. İstediklerinizi uygulayabilirsiniz geçişleri. Bunda direkt bir geçiş, bunda da yavaş bir geçişimiz var şu an. Şimdi color correction, color grading ya da renk değiştirme, hangisini derseniz önemli bir kısım. Klibimiz seçili. Burayı görmüyorsanız şuna basarsanız Yanı açılır ve burada ilk çıkan şey Color. Bu hide olmuş olabilir. Show yaparsanız gözükür. Correction birin altında buna basarsanız Color, Saturation ve Exposure geliyor karşınıza. Presetlerin altında bir sürü hazır preset var ama ben her zaman kendiniz gitmenizi öneririm ve Exposure'dan başlamanızı öneririm. Exposure'a gelince Highlights, Midtones ve Shadows. Bunu fotoğrafçılıkla uğraşmış da herkes bilir. Mesela ben parlak alanlarımın böyle, karanlık alanlarımın biraz daha koyu olmasını ve orta tonlarımın da şöyle olmasını istiyorum. Güzel. Bu filmin konusu, bu kısa filmin konusu psikologtu. O yüzden daha mavi bir, soluk bir havaya ihtiyacım vardı. O yüzden highlight'ları ben bu kadar kullanmadım. Saturation'a gelirsek yine aynı sebepten highlight falan aynı mantıkla kontrol edebiliyorsunuz. Ya da genel global kontroller var. Exposure'da da vardı bu. Biraz soluklaştırıyorum. Color en zor diyebileceğim tab. Global'a pek girmeyeceğim çünkü o daha basit ve gereksiz. Highlight bölümü parlak alanlarınızın ne renk olmasını ya da ne renge yönelmesini istersiniz. Yani bunu mavileştirirsem burası mavileşir. Ancak shadow'ları mavileştirirsem çok başka bir yer mavileşiyor. Bundaki maviyi azaltıp bundaki maviyi arttırırsam böyle bir efekt yaratabiliyorum ya da tam tersi. Şimdi böyle bir görünüşü nasıl giderim? Ya hepsinden sarı çıkararak mavileştirebilirim. Hepsini eksi sarı yaparak. Ya da hepsini artı mavi yaparak aynı yere çıkarlar. Sarı ile mavi ters olduğu konum için. Ben highlightlarıma teker teker bakıyorum. Ve mesela burada böyle bir şey hoşuma gitti. Turkuazlaştırabilirim bazı yerleri. Daha mavi yapabilirim. Kırmızı da yapabilirim. Yeşil de yapabilirim. Her renge buradan gidebilirim ve bu genel tonlamayı vermemizi sağlıyor. Bunu açıp kapayarak ya da buradan açıp kapayarak efekti görebiliyorsunuz ki tüm sahnenin anlamını çok miktarda değiştirir. Şimdi mesela bir saniye bunu uyguladınız ama birkaç saniye aynısını kopyalayacaksınız. Edit'in altında copy diyorsunuz. Daha sonra uygulayıcı sahneleri Command'a basılı tutarak seçtikten sonra Edit, Paste Attributes diyorsunuz. Özellikleri pastelemenizi sağlıyor. Color'a basarsanız sadece renk bilgisini kopyalar. Yapıştır diyoruz ve renkler tıpatıp kopyalandı. Şu an tüm klibinize bir renk tonu verdiniz. Sesiniz var. <clears throat> Klibiniz bununla uygun hareket ediyor. Üstteki turuncu barı açıklamak gerekirse bu render olan kısmı gösteriyor. Şu an hiçbir şey render edilmedi. Final Cut Background Render kullanıyor. Eğer bunu açarsanız beş saniyeden sonra mesela render edecek. Ancak ben bunu kullanmıyorum çünkü özellikle bitene kadar render etme ihtiyacım olmuyor. Zaten bir sürü değişiklik oluyor.
Ee, şunu göstereyim. Eğer bir klibi fark ettiyseniz koyarsanız boşluk oluşturamıyorsunuz. Bunu ne kadar çekerseniz çekin yapışıyor. Ancak P tuşuna basarsanız ya da buradan Position seçerseniz o boşluğu oluşturabiliyorsunuz. Bu bazen kafa karıştırıcı olabiliyor. Aklınızda bulunsun. Ee, sesin miktarını arttırmak için alttan şöyle sürüklemeniz yeterli. Buradan tutarak çekerseniz gücünü arttırıyorsunuz ya da azaltıyorsunuz. Ee, başka lens efekti ya da herhangi bir efekt eklemek istiyorsanız burada all efektlere gidiyorum. Mesela looks diyebilirim. Ve burada hazır bir sürü görünüş var. Üstlerinde sürüklerseniz deneme şansı bulursunuz. Bunları da bir başlangıç noktası olarak en azından kullanabilirsiniz. Şimdi lens efekti eklemek çok etkileyici olabilir ve Lights'ın altında bunu bulabilirsiniz. Mesela bokeh eklemek için bunu, artifact eklemek için bunları kullanabilirsiniz. Highlight'lar ışık eklemek için çok güzel bir yöntem olabilir. Yandan böyle ışıklar, spot ışık, böyle subway shadow denen, yani trendeymiş gibi. Ben açıkça eğer illa profesyonel şey, e, e, lens flare'ler eklemek istiyorsanız bunları ayrıca kaydedebilirsiniz. Burada örnek olarak highlight kullanacağım. Burada lens efektleri arasında arama yapmak için mesela all'a tıklarken flare yazabilirsiniz. Ancak Final Cut'ın hazır bir efekt olmadığını ben biliyordum. Bunu sürükledikten sonra neutral, cool ya da warm var. Ben bunu neutral yapacağım. Doğal gözükmesini istiyorum. Intensity miktarı değiştiriyor. Offset de yeri. Örneğin bu klipte böyle bir şey kullanabilirim. Yazı eklemek için ise text tool'unu kullanıyoruz. Burada bir sürü yazı çeşidimiz var görebileceğiniz gibi. Ben her hem bir örnek yazı seçmem gerekirse mesela bu güzel olabilir ya da bu. Bunu mesela şuraya kopyalamak için sadece sürükleyip bırakıyorum yine. Final Cut'ta çoğu şey sürükleyip bırakmaktan ibaret. Bunun bu kadar olmasını istiyorsam B'ye basılı, basıyorum. Burayı kesiyorum. Bunu da A, tekrar A'ya basıp Select Tool alıp seçip Delete diyorum. Şimdi burada yazılar gözüküyor böyle. Bu yazıyı değiştirmek mi istiyoruz? Yandaki inspector'ümüzden Title'a basıyoruz. Line bir, Line iki, Line üç hepsi görünüyor. Bunların adını değiştirebiliyoruz.
Text hakkında detaylı bilgiyi text'in altında font ayarlaması yapabiliyoruz. Renkleri değiştirebiliyoruz ve her text için bu farklı olduğu için ayrı ayrı gitmeyeceğim. Ama buradan text ilgili genel ayarları yapabiliyoruz. Bu text illa bir klibin üstüne de koymak zorunda değiliz. Araya da koyabiliriz. Bir videonun girişi için mesela. Ama ben üstüne koyacağım şu an. Ee, ses ve müziğimiz hazır. Kliplerimiz hazır. Geçişler hazır. Yazımız da hazır. Ee, eklenecek pek bir efekt kalmadıysa klibimize ve eğer olduğu halden memnunsanız ben bir tek sonuna bir e, dissolve'ların altından fade to color demek istiyorum. Çünkü bu şöyle siyah doğru geçiş efekti veriyor. Aynı şekilde siyahtan giriş efekti de veriyorum. Ee, her şeyimiz hazır olduğunda ise export etmek istiyorsak şuna basıyoruz ve master file diyoruz. Master file'ımızın adını burada belirliyoruz. Settinglerin altında istediğimiz codec'i seçebiliyoruz. Ben H iki yüz altmış dördü öneriyorum. Next'a basıyoruz. Ve daha sonra istediğimiz bir yeri seçebiliyoruz. Desktop'a örnek vereceğim şu an. Save diyoruz. Ve Final Cut bunu render etmeye başlıyor. Ne kadar ilerlediğini buradan görebiliyoruz. yüzde yetmiş iki şu an. Bitince klibimiz açılıyor ve bir bildirim geliyor. Bunu kapat diyebiliriz. Ve videomuz hazır. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim ve izlediğiniz. Umarım işinize yarar bir şeyler gösterebilmişimdir. Bir kere de anlaşılacak bir şey olmayabilir ama birkaç kere izlerseniz, birkaç kliple denerseniz yavaş yavaş çoğu şeyi keşfedeceksiniz. Final Cut profesyonel bir program ve bir derste her şeyini anlatmamın mümkünatı yok. Umarım en azından basit bir işinizi görebilecek gibidir. Daha sonraki tutorial'larımda daha detaylı, daha önemli bilgilere girerim.